Velilerden nur nasıl alınır? Seyyid Abdülkadir Geylani Kuddise Sırruh Hazretleri, hak dostlarının nasıl tanınıp sevileceğini ve kendilerinden istifade edileceğini şöyle özetler. Yüce Allah ancak muttaki, iyilik sahibi ve sabır ehli kimseleri sever. Eğer kalbinde güzel bir itikat ve temiz bir düşünce varsa sen de Allah dostlarını tanır, sever, sohbetlerine girer ve kendilerinden istifade edersin. İtikadının sağlam ve düşüncenin güzel olması için şunlara dikkat et. 1. Kalbini marifet nuruyla aydınlat. Hakka güven. Aklına ve nefsine güvenme. Hak sana iyi ve kötüyü gösterir. 2. Gözünü haramlardan çek. Haramlar kalbi karartır, nura perde olur. 3. Nefsin bütün boş ve haram arzularını terk et. 4. Sürekli helal ye. Haram kazanç ve rızıktan sakın. 5. Yüce Allah'ın her an seni gördüğünü düşünerek iç alemini onun razı olmadığı şeylerden uzak tut. Kötü düşüncelerden arın, kalbini temiz tut. 6. Yaptığın bütün işler Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uysun. İşte o zaman Yüce Allah'ı tanımış olursun. Kalbin nurlanır, aklın olgunlaşır, velileri seversin. Nefsinin, tabiatının ve adetlerinin peşine düşme. Onlarda hiçbir hayır ve şeref yoktur.